Buradan AKP'ye ve onun yandaş hakimlerine sesleniyoruz. Sizin bu tutuklamalarınız, baskılarınız bizi yıldıramaz. Bizler onurlu mücadelemize, halkın hakları mücadelesine devam edeceğiz. Sokaklarda olmaya, AKP'nin karşısında olmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Hakim boş durma, hırsızları yakala.
Hakim boş durma, hırsızları yakala. Hakim boş durma, hırsızları yakala.
Alo hakim Bilal nerede?
Alo hakim Bilal nerede? Alo hakim Bilal nerede?
Eskişehir kamuoyunun ve kent muhalefetinin kavga vererek kazandığı meydanların, yürüyüş hakkının ve basın açıklaması yapma girişimlerinin devlet saldırısına bu denli uğradığı dönemler darbe ve benzeri siyasal dönemlerdir. Ve yıllardır meclisten geçen kanunlar, keyfi hükümet kararnameleri, internete getirilen hükümet kitlesi ve sokaklarda insanları doğrudan öldüren devlet şiddetinin bir polis destanı olarak tanımlanması Türkiye'nin geleceği bakımından bir darbeden farksız. 2012 yılının Şubat ayında Eskişehir Halkevleri zorunlu ve paralı hale getirilen genel sağlık sigortasına karşı Sosyal Güvenlik Kurumu'na yürüyüş düzenleyerek tepkisini göstermişti. Yapılan eylemde Sağlık Bakanlığı AŞ'nin sembolik açılışı gerçekleştirilerek IMF uşağı Tayyip Erdoğan sloganları atılmıştı. Eskişehir Halk Evleri'nin 2012 yılında zorunlu sağlık sigortasına karşı yaptığı eyleme açılan dava geçtiğimiz günlerde sonuçlandı ve eyleme katılan 17 kişi Başbakan'a hakaret suçundan toplam 31 yıl ceza aldı.
Merhabalar, Osman Gazi öğrencisiyim ben. Bu davada 2 yıl ceza alanlardan biriyim. Biz özellikle gezi sürecinden sonra da şunu çok net görüyoruz. Artık bu adliyeye gelmeye biz çok alıştık. Üzerimizde zaten onlarca soruşturma var. Bu soruşturmalardan da bir tanesi en sonunda bir sonuca ulaştı. Yani şöyle diyorlar bize, yıllardır zaten bunların uşaklık yapmış olduğunu biz zaten söylüyorduk. Yani biz de bizim fikrimiz neyse dilimiz de o. Bizde ampule ampul derler, uşağa da uşak derler. Şimdi AKP sermayeye uşaklık yapmıyor mu? Bunca iktidara geldiğinden beri sağlıkta, eğitimde sermayenin çıkarları doğrultusunda dönüşümler uygulamadı mı? Özelleştirmelere gitmedi mi? Kamusal alanı bütünüyle tasfiye etmedi mi? Bütün sermayenin çıkarlarına Kentlerde, özellikle kentlerde rantsal dönüşümlere imza atmadı mı? Şimdi biz burada uşak deyince Tayyip Erdoğan'ın dikkatini çekmiş bulunduk. Bir uşak kelimesiyle 2 yıl boyunca biz ceza almış bulunuyoruz. Biz bu süreci şu an temyize götüreceğiz. Ama biz şunu çok net görüyoruz. Bu adliye salonları artık hukukun tahsis edildiği yerler olmaktan çıkmış. 17 Aralık operasyonlarıyla da görülüyor ki Fethullah Gülen'le olan arasındaki çatışmada bütün pislikleri ortaya dökülmesine rağmen hala olayın gerçek suçluları yakalanmış durumda değil. Bilal Erdoğan daha kendi savunmasını yapmış durumda bile değil. Yani burada hakim bize 2 yıl ceza veriyor ama Bilal Erdoğan daha yargıya intikal bile etmedi. Yani şunu çok net görüyoruz. Burada artık hukuk falan filan kalmadı. Bu Türkiye'de oynanan sadece bir tiyatrodur. Bu tiyatronun bir parçası olarak da biz ceza alıyoruz. Şu görülüyor, bu ülkede hangi ideolojiden olursa olsun artık AKP'nin kendi tabanı bile yargıya ve hukuka artık bir güveni kalmadı. Ve biz de diyoruz ki AKP'ye karşı olan bu demokrasi mücadelesi bir parlamentoda değil ya da seçim sandıklarında değil. Bizim her zaman söylediğimiz gibi bu mücadele sokaklarda yükselmeye devam edecek, üniversitelerde yükselmeye devam edecek. Biz bu AKP'nin faşizmine karşı demokrasi mücadelemizde her zaman dik duracağız.